Ünlü şarkıcı Sibel Can, Emir Sarıgül'den hamile olduğunu itiraf etti. Hakan Ural ve Engin Can'dan çok sert tepki. Magazin dünyası bu haberle çalkalanıyor. Ünlü sanatçı Sibel Can, sevgilisi Emir Sarıgül'den hamile olduğunu açıkladı. Bu sürpriz gelişme sonrası eski eşi Hakan Ural ve oğulları Engincan Ural'dan gelen açıklamalar ise olayın boyutunu tamamen değiştirdi. İşte şok eden o detaylar. Sibel Can'dan hamilelik itirafı. Yıllardır özel hayatını gizli tutan ve aşk hayatıyla gündeme gelmemeye çalışan Sibel Can bu kez sessizliğini bozdu. Ünlü sanatçı yaptığı açıklamada "Evet, Emir'den bir bebek bekliyorum ve çok mutluyum" diyerek magazin basınına bomba gibi düştü. Sibel Can'ın bu açıklamasının ardından sosyal medyada adeta kıyamet koptu. Sevenleri bu haberi büyük bir sevinçle karşılarken bazı takipçiler ise bu gelişmeye temkinle yaklaştı. Hakan Ural'dan çok sert sözler. Sibel Can'ın bu hamilelik açıklamasının ardından en dikkat çeken tepkilerden biri eski eşi Hakan Ural'dan geldi. Hakan Ural katıldığı bir programda konuyla ilgili oldukça sert konuştu. Bunu bize yapamazdı. Engin Can'ı da beni de hiçe saydı. Şoke olduk. Hakan Ural'ın bu açıklaması gündeme bomba gibi düşerken olayın aile içi boyutu da gün yüzüne çıktı. Engincan Ural gözyaşlarını tutamadı. Sibel Can'ın oğlu Engincan Ural da annesinin hamilelik açıklaması sonrası duygularını sosyal medyada paylaştı. Genç isim, "Annemin aldığı karara saygı duyuyorum ama bu kadar büyük bir olayı bu şekilde duyunca gerçekten çok şaşırdım ve sarsıldım" diyerek gözyaşlarına hakim olamadı. "Keşke bizlerle önce konuşsaydı" dedi. Bu paylaşım kısa sürede binlerce yorum ve beğeni alırken birçok kullanıcı Engin Can'a destek mesajları gönderdi. Emir Sarıgül cephesinden açıklama gelmedi. Sibel Can'ın bu açıklamasının ardından gözler Emir Sarıgül'e çevrildi. Ancak Emir Sarıgül cephesinden henüz bir açıklama gelmedi. Bu durum iddiaları da daha da büyüttü. Bazı kaynaklara göre çiftin bu haberi birlikte açıklaması planlanırken ancak Sibel Can'ın baskılara dayanamayarak önceden açıklama yaptığı öne sürüldü. Sibel Can'ın hamilelik haberi sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Bu gelişmenin ardından Sibel Can, Hakan Ural ve Engincan Ural arasında ciddi bir soğukluk yaşandığı öğrenildi. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.